İki tane araba gösterdi. Bir tanesini aldım.
İlk bölüm maaşında mı? Direkt tekini.
Toptan para almıştım <laughs> Berfucuğum.
Ay, inanılmaz.
Sen bilmezsin fakir.
Peki bir şey... <laughs> Ben daha öyle bir para göremedim ya zaten şu an.
Tamam, bir daha ben de görmedim zaten.
O dizi tuttu mu peki? Hangi dizi?
Tuttu tuttu.
Ha, iyi bari. Senaryoyu okumadın.
Melekler Adası.
E tamam o zaman. O zaman
Oo, acaba ne çıktı?
en büyük böyle ünlülüğünü doksanlar zamanlarında aslında görüyorsun. doksanların sonu iki binlerin başı gibi.
Tabii sonra çocuk doğuruyorum. Sen iyi yani.
Ben zorluyorum hala. <laughs> Peki doksanlar ünlülüğüyle şu anki ünlülük arasındaki fark nasıl bir fark var? Yani o zaman mı ünlü olmak daha güzeldi? Şu an ya o daha iyi mi dersin yani?
Aslında şöyle bir şey var. O zamanlar mektup geliyordu eve. Allah'ım fi tarihinden bahsediyoruz.
Aa.
Ama ben elli olacağım arkadaşlar. Bence bir alkış hak ettim yani.
Ya. Ya elli olmanla alakalı bir durum yok ama şu an hala iş, aşırı haklısın.
Ya dur bir şey anlatıyoruz.
Dur bir öveyim ya, bir övgü kabul et.
<laughs>